Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom olacak. Paylaşmayı düşündüğüm şey ise şu an briç turnuvasına geldim ve 2 gün boyunca turnuvada olacağım. Turnuva nasıl gidiyor, neler yapılıyor onları sizlerle paylaşacağım. Birazdan turnuva alanında görüşürüz. Burası turnuvanın yapılacağı alan. Böyle dün masaları kurdular. Sporcular geldiğinde kendi masalarına geçecekler. Fahir Hocam merhaba.
Merhaba.
Bize briç hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii önce bu şampiyonayla ilgili bilgi vereyim. Şu anda Türkiye Briç Federasyonu Kış Dörtlü Takımlar Şampiyonası oynanıyor 2023 yılı. Ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen takımlar burada yarışıyorlar. Briç yüzyıllardır oynanan bir oyun ve spor, beyin sporu. Kısaca tanımlayacak olursak akıl ve mantık üzerine kurulu bir beyin sporu. Bildiğimiz 52'lik bir desteğiyle oynanıyor ancak masada oynayan 4 oyuncunun ikisi karşılıklı olarak partner, yani ortak. Bir ortaklık oyunu ve çeşitli sistemlerin geliştirilmesi ve anlaşmaların geliştirilmesi üzerine kurulu oyun. Herkesin oynayabileceği bir oyun. Yani diğer sporlar gibi düşünelim. Herkes her sporu belirli bir aşamada yapabilir. İyileşmek veya yani iyi sporcu olmak veya başarılı sporcu olmak veya ülke çapında sporcu olmak veya dünya çapında sporcu olmak gibi bir için de çeşitli aşamaları var. Tabii ki bizler gibi de bu sporun hakemleri var. Ben hem Avrupa Briç Ligi hakemiyim hem de Türkiye Briç Federasyonu uluslararası hakemlerinden birisiyim. Aynen diğer sporlarda olduğu gibi mantık, çalışma, antrenman, dayanıklılık, konsantrasyon, becerilerini kullanma, becerilerini geliştirme her sporda olduğu gibi bridge'de de var.
Teşekkür ediyorum Fahir Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Can Hocam merhaba.
Merhaba.
Ne yaptığını bize anlatır mısın?
Şimdi ben makinede hazırladığım elleri boardlara dağıtıyorum. Gördüğünüz plastikler board. 52 desteği aynı yöne bütün numaraları aynı şekilde olacak şekilde dağıtıyoruz. Sonra da oraya diziyoruz böyle arkamda gördüğünüz şekilde.
Süper, teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Size bu masayı anlatacağım. Burada bridge mate var. Buna oyuncular ellerini giriyorlar. Bunlarda konuşma kartları var. Bridge oynanırken konuşmak yasak olduğu için bu kartlar sayesinde konuşuyorlar. Bu kart sürme tahtası. Burası perde.
O masadaki bantı ben aldım sabah.
Turnuvanın ikinci gününden merhaba. Aslında size iki günde çekmek istiyordum fakat bugün de dünün aynısı olduğu için ekstra bir şey gösteremeyeceğim size. Sadece şu bilgiyi verebilirim. Briç sporcularına doping kontrolü yapılıyormuş. Duyduğumda biraz şaşırmıştım. Yapılacağını hiç düşünmemiştim. Şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.